A K P belediyelerde sorumluluk arıyorsa, suçlu arıyorsa, yani ille de birini bulacağım diyorsa, hani yargılanıp müebbet yatırılacak birine ihtiyaç duyuyorsa ve bunu kendi belediyelerinde yapamıyorsa, ben onlara yargılanması gereken C H P'li bir belediye başkanı söyleyeyim şimdi. Harekete geçsinler. Lütfü Savaş orada duruyor kardeşim. Depremde yıkılan koskoca bir şehrin sorumlusu ben miyim? Orada ölen on binlerce masum vatandaş mı sorumlu? Yoksa orayı sözde yöneten belediye başkanı mı sorumlu? Depremden sonra binlerce insanın öldüğü sitelerin müteahhitlerini sırf arkadaşı diye savunan Lütfü Savaş'a neden hesap sormuyorsunuz? Sen neyin karşılığında binlerce insanın ölümüne neden olan bu müteahhitleri savundun diyemiyorsunuz? Vazifenin gereği olan denetimleri neden doğru yapmadın diye neden sormuyorsunuz? O kadar imar, ruhsat, inşaat nasıl böyle kontrolsüz yapıldı? Nasıl koskoca bir şehir yerle bir oldu? Ulan sen nasıl adamsın ya da adam mısın diye sormuyorsunuz. Sormazsınız. Çünkü kurultay davasında şikayetçi olan da, tanık olan da, davayı A K P lehine çekip C H P'yi karıştıran da o. C H P yönetimi ve tabanı da bu Lütfü Savaş'a gereken tepkiyi neden vermiyorlar ben bilmiyorum açıkçası. Ya Kılıçdaroğlu'na edilen lafların onda birini bu tipe etsenize kardeşim. İhanet mi arıyorsunuz siz? Basiretsiz yönetici mi arıyorsunuz? Halkın hakkını yerle yeksan eden birini mi arıyorsunuz? İşte orada duruyor. Ben size gösteriyorum. Gereğini yapın.